Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaser. Bugün sizlerle birlikte yine <clears throat> eSports FC 24 oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün birazcık kart açacağız. Evet. Buradan beleşe bir şey gelmiş arkadaşlar. Bunu açacağız. İnşallah güzel bir şey gelir. Yani böyle son mon Vinicius Junior çok istiyorum. Neyse arkadaşlar, açalım. Burada arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı, tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz hemen paketimizi açalım. 3, 2, 1. Açtım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Haaland mı? Yemin ederim Haaland. Oy, Vinicius Junior Brezilyalıydı. Haaland geldi lan. Bir de arkadaşlar şunlardan açacağım. 1, 2, 3, 4. Oy. Bu nasıl bir takım lan? Bu ne oğlum? Gerçekten iğrenç oyuncular gelmiş. Limite ulaşıldı. Limiti doldurdum yemin ediyorum. Aha. Burada beleş. Bunu alalım. Yani güzel bir şey hayatta çıkmaz. Bekliyordum zaten. Güzel bir şey çıkmayacağı çok belliydi. Oğlum tamam aldık işte lan, ne yeni diye gösteriyor. Tövbe tövbe ya. Cevherler önerilen teklif. Neyse. Ben bir görevlerimi toplayayım. Bunu toplayayım. Tamam. Şimdi bir ilk önce şuraya bir girmek istiyorum. Bu değil oğlum ya. Heh. Evet. 150 lazım. Yeni hedefler. Ben arkadaşlar bir tane reklam izleyip şu 100 tane şeyden alacağım. Bekleyin. Ben önceden yapmışım.
Önceden yapmışım ki ya. Arkadaşlar ben bunu tamamladım. Short olarak da yayınladım. Ha bunu açtım. Hadi hatırlamıyorum ama bana Skriniar mı gelmişti? Bana bu pakette Skriniar var. Yok. Bana buradan kötü bir şey gelmişti. Ben Skriniar'ı şuradan çıkarmıştım. Ha burada. Bu yüzden birlikte şu yıldız bölümlerinden aşırı fazla ilerlemem lazım. O yüzden görevleri yapacağız. Bakalım. Teki tek diyor. Teke tek ateşi tamam. Tamam. Bunların hepsini yapacağım. Hadi bakalım. Bismillah. Evet, şimdi oynaya basalım. Buradan ilk önce karşı atak oynayalım. Bundan sonrakisinde şu Şampiyonlar Ligi'ni oynayacağım. Tabii belki yarın başka bir tane oyun atabilirim. Yani her gün FC 24 atamam. Yani gerek yok. Gerçekten gerek yok. Ama bugün short yayınlar mıyım? Belki edit yapıp yayınlarım. Bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar günlük ödülü olan şu SLB'de bir tane yeni oyuncu gördünüz. Onu da günlük ödül olarak aldım. Bir de o kadar mücevheri nereden buldun diye soracaksanız oyun yine bana ödül olarak verdi. Lan tam vuruyordum be. Ayağımdan tuttu yemin ediyorum. Üf. Lan bir atamadım, şöyle bir koyacağım. Bu kadar. Galiba adam bir türlü atamadı. Of. Adamın oyuncuları çok kötü lan. Daha yeni, daha dün mü başladın oğlum oyuna? Yani bilmiyorum. Önceden FIFA oynuyorsa şanslı, bazı şeyleri bilmesi gerek. Ben önceden çok FIFA oynuyordum oğlum. Ve PES'te oynadım da ben FIFA'cıyım arkadaşlar. PES çok bana göre değil ya. Allah. Şöyle atarsak. Çok böyle gökkuşağı falan yapılmasını bilmiyorum oğlum PES'te. Ya da yok PES'te. Yani bunda gökkuşağı falan daha gerçekçi falan. Böyle çalım hareketleri falan var FIFA'da. Onları çok kullanıyorum ben. Mesela en çok gökkuşağını kullanıyorum. Of. Ne biçim vurdum lan öyle. En çok gökkuşağını kullanıyorum.
Bir de arada sırada bir tane FIFA 23 videosu yayınlamıştım. Zidane bildiğin efsane bir rovaşata falan, rovaşataya benzer bir şey çekmişti. Yani onu rastgele yaptı. Gerçekten onu rastgele yaptı. Zaten siz de gördünüz. Adam pas verdi, sırtına çarptı. Hop yukarıdan uçtu. O da ben şuta bastım. Belki gol olur diye rovaşata çekti. Gerçekten aşırı şaşırmıştım. Gecenin <laughs> saat kaçıydı bilmiyorum. Gece gece bağır, sevin, bağırmadım da çok sevindim. Dışarıda ne oluyor anasını satayım. Tövbe tövbe. Akıl sağlığımı kaybedeceğim. Ne oluyor lan? Ya Allah sinirimi bozdu 2 saattir. Ne oluyor? Anne anne diye birisi video mu izliyor, ben anlamadım ki. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Akıl sağlığımı kaybetmek üzereyim. Ne oluyor amına? Karşı atağa git. Pro 3'e mi çıkayım? Ney? Sen benimle şey mi geçiyorsun oğlum? Ben nasıl geçeceğim? Ha bundan sonra Pro 3 oluyorum. Evet evet. Yapalım lan, yaparım. Ama teke tekte Pro 2'ye mi çıkmam lazım? Kaça çıkmam lazımdı? Ha bu da amatör 1. Ben de amatör 1'im ama benim fırsatlarıma bakarsanız ben çok daha iyiyim. Onun müthiş fırsatları çok az. Benimkisi neredeyse yarısı yani. Bakın. Şu SLB'de bir tane oyuncu var. Onu da işte günlükten aldım. Oğlum bu adamlar neden oyuncuları kötü ki? Bazı adamlar bir karşıma çıkıyor. Benim var ya bak bir kez bir tane adamla tek var ya o kadar zorlanmıştım ki o adamda. Yemin ederim. Vallahi bak ucu ucuna ucu ucuna neredeyse kazanıyordum, hatta kaybettim bile yani. Adamın efsane şeyleri vardı ya. Kalecisi panter gibiydi yemin ediyorum. Hayatımda ben böyle bir kaleci görmemiştim. Lan tuttu. Sana da ooo. Çok güzel vurdu yemin ediyorum. Arkadaşlar izninizle hiç beklemiyordum. Müthiş fırsat. Çat. What the fuck? Abi en zor golleri atıyorum. En kolay. Oha abicim yeter. Lan. Heh. Sonunda.
<laughs> Sonunda 2 saattir ne oluyor? Adam boş alan bulduysa zaten golü çakmış demektir. <laughs> Ya abicim girsene. <laughs> Ne oluyor ya? Bak şöyle atıyorsun. Lan yanlış yere attım be. Pat. Of, tam 90'a astım. Şöyle hop buraya, hop buraya. Sonra da kaleye. Evet. Vallahi bu adam da iyi yani. 3 falan yaptı. O kadarcık adamla ben 5 falan, 4-5 yapabilirdim. Ama o da iyi gitti yani. Bitti. Evet. Şimdi ben bir görevlerimi toplayayım. Lan dur şurada dur. Şöyle aldım. Oh. Maşallah. Bak sadece bu kaldı. Bu ne? Ne? Santra mı? Maçı aç. 4. Bu ne oğlum? Manchester City. Ben ne açtım? Oh my. Güzel. Yeni bir şey açtım. Ne? 13 binde 37 milyon mu? Oo. Bunu sonraki videolara saklasam iyi olur. Bu sonraki videonun konusu. O konuya şimdi girmiyoruz arkadaşlar. Ben bu videonun konusunu yıldız bileti olarak kasma demiştim. Öyle devam <laughs> edecek. Sonraki videoda onları yaparız. Sonraki FIFA videosunda da oğlum benim müthiş fırsatlarım yarısını da geçmiş. %100 müthiş fırsatlar yapacağım da adamın temel fırsatları ne kadar kötü ya. Camavinga, yeah you kama. Oo, bu adam gerçekten çok kötü. Ya abi oyuna yeni başlayan ve ödülleri bile toplayamayan adamları mı gönderiyor FIFA? Yani biraz adaletsiz olmuyor mu abicim?
İvme yakalamaya çalışıyor. Top kaybı. Ye yok ama lan. Lan ben Gullit'le gol atacağım lan. Gullit'le gol atacağım. Benim Gullit favori karakterim. Pardon, favori oyuncu. <laughs> Ne karakteri lan? Favori oyuncum benim Gullit. Gullit'e bayılırım. Hep bu adamla gol atıyorum ben karşı atakta. Moukoko bile zor yani. Aa bak Gullit. Benim abim orada. Hop çat. Bitti. Moukoko bitti. Ben galiba 15-0 yapmışım. O kadar da değil oğlum, 20 saniye kaldı. Ana çıktı lan dışarı. Oh my. Oh. Hadi lan bari 10-0 yapam. Yapam. Hayda ay şansımı ya. Karşı atak günlük, tamam. Bitirdik. 3 kez oynadım. Daha 7 <laughs> tane daha oynamam lazım. Üf. Şu haftalık ödülden de bir tane alamadım be. Lazım. Çok lazım. Abi yemin ediyorum 7 tane daha oynarsam bu video 20 dakikayı yetecek. O yüzden ben 7 tane daha oynayıp gelsem iyi olur. Çünkü sizi sıkmak istemem. Evet arkadaşlar, sonunda son maçımı yaptım. 2 saattir oynuyorum, bir bitmedi ya. Evet, alıyorum. Çat aldım. Yemin ederim aldım. Güzel. Bir tane daha alıyoruz. Oh, 11 seviye oldum. Allah'ım. Teknik direktör modunu açtık. O modu çok severim. Ya biliyorum. Bu teknik direktörü biliyorum. Çok severim o teknik direktörü. Neyse şimdi biz bunu açalım. Kaç tane olmuş? 2 mi? Sadece 2 mi yani? Dalga mı geçiyorum lan ben? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben oyun dalga geçiyor. Yani 2 saattir uğraşıyorum. 2 tane mi verir insan? Benim acil 16'ya gelmem lazım. Çünkü ne yapacağım biliyor musunuz? Bundan.
Yani 300 toplamda 6 yapıyor. 6 tanesinde bir 6 tanesinin içerisinde de illaki bir tanesi şu 90'lardan olması lazım. Lazım. O 35 satın alımda garantili diyor bak. Görüyor musunuz mu? Yani benim ondan lazım. Neyse. Şimdi biz ne yapalım? Ne yapalım? Bir tane tek tek atalım mı? Bakalım. İnşallah kısa sürer. Hadi bir tane atalım ya, ne olacak? Bir tane atalım yeter zaten. Yani arkadaşlar cidden 2 saattir oynuyorum. Ya geçen maç Rovaşatay'la gol attım mesela. Rovaşatay'la vallahi billahi Rovaşatay'la gol attım. Yemin ederim Rovaşatay'la. Mahallede hep böyleydi. Santra. O zamana kadar paslaşıyorduk. Kelime santra olduğu zaman maç başlıyordu. Ama FIFA'da böyle tak diye başlıyor. Geçeceğim. Seviçleri geçeceğim. Çünkü işte gel lan geç geç. Lan geçemiyorum. Ha, attık işte. Üf, geç şunu ya. Allah Allah. Sert gireceğim. Allah böyle. İşte bakın. Sert girince böyle oluyor arkadaşlar. Oo, işte bu be. Benim en sevdiğim şey gökkuşağı, yemin ediyorum. Allah Allah. Attım. Lan 69'luk adam nasıl gökkuşağı yapıyor ya? Oy. Uçtu uçtu gol oldu. Lan videonun şeyine süresine bakamıyor. He 17. Oo. Gerçekten arkadaşlar video biraz uzun olacak. Bu maçı yapmasa mıydık lan? Neyse. Yani video ne kadar kısa olabilir ki? O. Hop bakın.
Dın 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 dın. Dın. Geç abi, geç geç geç, hızlı olmalıyız, hızlı ol. Bunu geçebilsem keşke. Yine aynı yere astım. Yine aynı geliş ve aynı vuruş, yemin ediyorum ya. Bak aynı geliş, aynı vuruş. Öncekiyle Mavuk, oha adamın ağzına girdim yemin ediyorum. Allah Allah, hayır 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 hayır. Gullit sana ihtiyacımız var. Dın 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 dın. Tuttu. İyi güzel. Tuttu. Dın. Lan hayır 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 hayır. Wii, hop. Hangi hareketi yapacak? Oo, bu hareket. Bu hareketi de severim aslında. Vallahi iyi geçmişim adamı. Biraz yanlış yerde hareketi yapsam oradan topu kıvırıp hemen gole çakmışım. Tamam. Hayır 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 hayır. Ne yaptım ben? Aa girdim. Ne oluyor oğlum? Ben mi onun üzerine, o mu benim üzerime? <laughs> Oha. Dünyadaki en kolay tutuştu yemin ediyorum. Hızlı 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 geç geç, koş koş oğlum, geç lan. Dın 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 dın. Bak sert müdahale bak. Hop. Çat girdik. Hop. Uy. Adı champion. Piu. Lan çok yukarı gitti be. We are the champion. Sonraki videoda bir şeyi oynayacağız arkadaşlar. Şampiyon mücadelesi. Moukoko ile ah be golümüzü atamadık ama güzel bir şekilde attık. Yine gol attık. Bu adam biraz kolaydı ama videomuz da çok uzun olmaya başladı. Gerçekten yani 20. dakikalara çıktı. Vallahi. Ne kadar da kısaltabilsem de kısaltamıyorum ki.
Allah Allah Allah. Böyle oyunlar oynayınca illa uzun olması gerekiyor. Benim zaten çoğu videoma bakarsanız neredeyse çoğusu uzun video abi. 10 dakikalık video çektiğimi çok görmediniz. Çünkü <laughs> ben de görmedim. Ama sadece şu PUBG'de haritaları deniyorum videosu da 18 dakika falan. O da uzundu. Gerçekten o da çok uzundu. Yani bir tane haritayı oynayıp bıraksam çok kısa videolar çıkartabilirim. Hocam yani o benim ayağıma girdi. Öldüm anasını satayım. Ya abi o benim ayağıma takılıyor, bir şey demiyoruz. <sighs> Allah'ım ya. Bu hakemleri sevmiyorum. Yamuk ayak. Yemin ederim yamuk ayak. Vallahi billahi yamuk ayak. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, geldiğim bir işim vardı, o zamana kadar otoya bırakmıştım da bir tane gol atmış galiba. Çok da garip bir goldü. Aha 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 aha, en sevdiğim yer. İh. Lan sizin. Ya oğlum oraya niye atıyorsun ki? Arkadaşlar bu arada videomuz yani maç bitmek üzere. Maç bittikten hemen ardından videoyu kapatacağım çünkü gerçekten 2 saattir video çekiyorum. Hızlı olmalıyım. Hop hop. Ve maç bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Aşağıda kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini açmayı, tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz. Görüşürüz ve bay bay.